Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Dilay Aküzoğlu, Tokat İbni Kemal İlköğretim üç A sınıfı öğrencisi. Bugün sizlerle birlikte tencerecik masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tarlayken, pireler berberken, ben anam beşikte tıngır mıngır sallarken, ninem beşikte şıngır mıngır oynarken. Bir ana kız yaşarmış. Ana kız, ana kız çok fakirmiş. Geç, gece sabaha kadar ana iplik eğirir, kızına verirmiş. Kız da pazarda satarmış. Geçimlerini böyle sağlarlarmış. Bir gün yine ana gece sabaha kadar iplik eğirmiş. Kızına vermiş, kız da pazardan sat, satmış. Ve ne, gör, ne görsün? Ne görsün, pazarda güzel bir tencerecik varmış. Tencereci almış. Ama ekmek alacağı yerde tencereyi almış. Eve gitmiş. Anası elinde tencere görünce çok kızmış. Tencereyi almış, sokağa atmış, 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 atmış ve aç aç yapmışlar. Kız hani aç attığına mı üzülsün, anasının üzüldüğüne mi üzülsün, tencereden olduğuna mı üzülsün? Bilememiş. Sabah olmuş. Birinin evinin önünden geçiyormuş. Tencereyi görmüş, çok beğenmiş, almış, temizlemiş, yıkamış. Bir tane yaprak sarma koymuş. Tam yemeğe oturacakmış ki tencere dile gelmiş. Nineciğim, nineciğim, beni bıraksan ben fakir bir kızın tenceresi, beni bıraksan da onların aç karnını doyursam demiş. Nine çok şaşırmış. Demiş ki vardır bunda da bir hayır demiş, tencereyi sokağa bırakmış. Tencere tıngır mıngır yuvarlana yuvarlana kızın evin kapısının önüne gitmiş. Tak tak, kim o? Tencerecik. İçinde ne var? Sarmacık. Kız tencereyi görünce çok mutlu olmuş. Hemen almış sarmayı başka bir kaba koymuş. Sen anne annesi kızılsın diye tencereyi yine dışarı atmış. Anne kız afiyetle yemişler, karınlarını doyurmuşlar. Bir gün hamama, hamama giden bir sultan tencereye görmüş. Çok çok sevmiş, dadısına kadısına onu almasını söylemiş. Kadısı onu almış, hamama gitmiş, sultanın içine inci boncuk ne varsa hepsini içine koymuş tencere. Sonra tencere dile gelmiş. Güzeller güzelim sultanım, ben fakir bir kızın, fakir bir kızın tenceresiyim. Beni bıraksan da onların bu fakir hayatından kurtarsan demiş. Sultan şaşırmış. Demiş ki vardır bunda bir hikmet demiş, tencereyi bırakmış. Tencere oradan yuvarlana yuvarlana kızın evin kapısının önüne gitmiş. Tak tak, kim o tencerecik? İçinde ne var? Cici bici incecik demiş. Kız ne görsün? Altınları görmüş, süslenmiş püslenmiş.
Bir tane şehzade, şehzadecik hamama gidiyormuş. Şehzadecik hamama gidiyormuş. Bir de ne görsün, tencereyi görmüş. Askerine demiş ki bunu bu tencereyi alır, bu tencereyi alır mısın? Al, almış, hamama gitmiş. Hamama gitmiş, bir güzel yıkanmış, üstünü giymiş, tencerenin hop içine yutmuş. Tıngır mıngır, tıngır mıngır, yuvarlana yuvarlana kızın evin kapısının önüne gitmiş. Tak tak kim o? Tencere. İçinde ne var? Küçük ses, küçük bir şehzadecik. Şehzadecik. Kız şehzadeyi görünce çok güzelmiş. Şehzade, şehzade kızı görünce ayın on dördü gibi güzelmiş. Demiş ki şehzadecik kıza, bana varır mısın demiş. Kız da varırım demiş ve kırk yıl kırk gece düğün yapmışlar. Anasını da saraya çağırmışlar. Saraya çağır, çağırmışlar. Anası sarayda bolluk bereketlikle geçirmiş. Tencereciyi de bir daha dışarı atmamışlar. Evlerinin bir köşesine koymuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyeni, bir de tencere diyor. Görüşürüz.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.